Business HT.com için hazırladığımız teknoloji programımızdan merhabalar. Yeni haftada dop dolu zengin bir içerikte sizlerle birlikteyiz. Bugün çok başlıklar konuşacağız. Bekliyoruz. Siz de hemen hazırlanın sorularınızı bugün. Çünkü kripto para uzmanı Alp Işık bizlerle birlikte. Alp, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Çok başlıklarımız var. Bunlardan biri kripto para borsaları ne kadar güvenli? Yine hack olayları oldu. Bunu sorguluyor olacağız. Diğer yanda 2019 Litecoin'in yılı mı olacak? Neden? Bunun arkasında ne yatıyor? Ve özellikle bu yıl içerisindeki haber ve veri akışlarını Alp'le beraber değerlendiriyor olacağız. Sorularınızı bekliyoruz. Kuşkusuz Business HT.com'da Periscope, Twitter, Facebook ve YouTube'dan sorularınızı hemen Alp yanıtlıyor olacak. İstersen direkt çok sıcak bir gündemle başlayalım.
Hı hı.
Litecoin'in üzerine geçeceğim ama Ethereum'un fork'u vardı, hard fork'tu.
Evet.
Ertelendi. 27 Şubat'ı ertelendi.
Evet.
Neden?
Şimdi
Fiyatlara yan girdi mi bu özellikle negatif?
fiyatlara çok fazla bir hani yansıması olmadı. Direkt bu haber üzerinde yansıması olmadı ama bir önceki programlarda konuşmuştuk. Ethereum'da bir hard fork, aslında tam hard fork olarak da değil de bir yazılım güncellemesi. Ethereum'un, ya şöyle söyleyeyim, hani cep telefonunuzdaki uygulamayı güncelleyince yeni özelliklerin eklenmesi gibi düşünebilirsiniz. Bir yazılım güncellemesi vardı. Blok ödülünün daha da azaltılması ve zorlaştırılması şeklinde Proof of Stake'e geçiş aşamasındaki önemli bir güncellemeydi. Bu şöyle oldu. Aslında o kadar böyle abartılacak bir konu değil. Bir takım güvenlik açıkları bulundu burada. Ama hani kısa sürede bunlar tabii ki şey yapılacaktır. Hani düzeltilecektir. Yazılımda her zaman bir tane daha hata bulunur.
Evet.
Ve Ethereum'da uzun lafın kısası hard fork 27 Şubat'a ertelendi. Tarih olarak da şu şekilde düşünebilirsiniz. 7 milyon 280 bininci bloka ertelendi. Yani 27 Şubat 26 olur, 28 olur. Blok numarası 7 milyon 280 bin. Hani Ethereum'u takip eden kişiler blok numarası üzerinden takip ederse daha doğru bir tarihe ulaşabilir. Yakınlaştıkça tarih.
Şimdi diğer yanda 8 Ağustos önemli bir diğer tarih değil mi?
Hı hı.
Litecoin için önemli bir tarih. Ne olacak 8 Ağustos'ta?
Hı hı. Şimdi önceki yayınlarımızda yine bahsetmiştik. Bu Bitcoin'de, Litecoin'de blok ödülü yarılanması var. Başka coin'lerde de var. Şimdi blok ödülü yarılanması şu. En basitten Bitcoin'de düşünecek olursak Bitcoin'de ilk başlarda her 10 dakikada bir işte 50 Bitcoin üretiliyordu. Bu 25'e düşmüştü. Şimdi 12,5. 2020'nin Mart'ı, Nisan'ı gibi de mesela tekrar 6 küsüre düşecek. 6,25'e düşecek. Bu aynısı Litecoin'de var. Fakat Litecoin'deki süre dolmak üzere. Yani bundan en son 4 sene önce blok ödülü yarılanmıştı. Blok ödülü ne demek? Litecoin madencileri Artık şu şekilde olacak. 8 Ağustos'tan itibaren her blok bulduğunda 25 Litecoin kazanmak yerine 12,5 Litecoin kazanacak. Bu 4 sene olduğunda ben çok net hatırlıyorum. Hatta Litecoin'in yaratıcısı böyle Bitcoin borsasındaki sohbete falan girmişti. Hani tarihi bir andı bunu yatırımcılar, çünkü ilk defa o bir şekilde blok ödülü yarılanmasıyla karşılaşıyordu. Şimdi o 4 senelik süre 8 Ağustos 2019'da dolacak diye gözüküyor. Bu yine tabii blok numarasına bağlı olduğu için birkaç gün geri ileri gidebilir. Tarih yaklaştıkça daha çok belli olur. Ben şunu düşünüyorum. 2019 yılında Ağustos'a doğru Litecoin'deki blok yarılanması artık bizim gündemimize girecek. Onu böyle daha sık konuşmaya başlayacağız. Senenin sonlarına doğru da 2020'nin hemen o başındaki ilk çeyreğine belki yetişmesi beklenen Bitcoin blok yarılanmasını biz artık Kasım Aralık gibi böyle konuşmaya yavaş yavaş başlayacağız diye düşünüyorum. 2019 aslında ikinci yarısı özellikle bu blok ödülü yarılanmalarıyla biraz daha gündemi yoğun meşgul edecek.
Peki şunu sorayım, özellikle bu alanda daha yeni yatırımcılar veya bu alana ilgi duyanlar için nedir blok ödül yarılanması, değerleme üzerinde etkisi ne olur?
Aslında şöyle, arzın yarılanması.
Evet, evet.
Yani direkt bunu çok basit bir şekilde herkesin anlayacağı arzın yarılanması. Madenciler ne yapıyor? Blokları bularak Bitcoin'in ve Litecoin'in sirkülasyona katılmasını, aynı zamanda bu blokların içine dahil olan transfer işlemlerinin onaylanmasını sağlıyor. Şöyle diyelim, en basitinden belli süre aralıklarıyla Litecoin üretiliyor. Artık bu üretilen Litecoin yarı yarıya azalacak.
Peki özellikle Litecoin'deki bu hareket 8 Ağustos'ta, ardından da yıl sonuna doğru Bitcoin'de olacak.
Tamamen basit açıklama bu.
Kripto para borsalarında bir değerlenme hareketi olur mu?
Şimdi bunu söylemek şöyle, bunu söylemek elbette çok zor.
Yukarı yönlü. Yani arz azalınca.
Yani bir önceki şuna bakmak lazım. Grafikleri açıp bir önceki blok ödülü yarılanmasından önce, sırasında ve sonra ne olduğunu zaten hani grafiklerde çok net bir şekilde bariz belli. Bunun üzerine bir ayrıca çalışma yapmak gerekiyor aslında. Ne zaman ne olur diye.
Şimdi izleyicilerim, takipçilerimizden çok sorular da geliyor. Crypto Castle der ki bak tekrar ertelenir mi? 24'ünde açılacaktı ama hala bir açıklama yok sanırım.
Ya,
Alp Bey'in görüşü nedir demiş.
ben şu şekilde yapmıştım. Geçen de bir röportaj vermiştim. Bu ETF'lerden bak biraz daha sert bir rüzgar estirilecek diye öyle yazılmıştı başta. Baktım biraz daha önemli olduğunu düşünüyorum. Yani belki bir ABD hani hükümetinin kapanma durumu falan, o yüzden dolayı belki Bakkt platformun açılıp açılmaması ertelenir diye, izin çıkıp çıkmaması ertelenir diye söylentiler var. Hani bir o belirsizlik olmasa aslında ben tekrar erteleneceğini çok düşünmüyordum. Biraz da erteleme sebebi benim tahminimce yani piyasalardaki hacmin artık oldukça düşmesi, insanlarda o heyecanı yaratamayacağından biraz o yüzden tarihi ertelemişlerdi. Bakalım en azından o tarih geldiğinde biraz daha hacim artar, fiyatlarda belki düzelme olursa erteleyeceklerini düşünmüyorum. Tabii yasal bir izinle ilgili durum olmazsa.
Peki derler ki peki kaç ay önceden fiyatlanmaya başlar bu yarılanma?
Ya bunu söylediğim anda yatırım <laughs> tavsiyesine girer. O yüzden söylemek istemiyorum ama şu şekilde.
Evet.
Hani borsalarda bildiğiniz gibi her zaman daha önceden fiyatlanmalı olur. Hani borsada haberler satın alınır diye bir şey vardır. Bunda elbette böyle olacak diye bir şey yok. Kripto para borsalarında hani özellikle elinde büyük ciddi miktarda para tutanların manipülasyon yaptığı çok bariz belli olan ortamlarda, borsaların bile buna katıldığı ortamda hani bu şekilde bir bunu grafiğe oturtup da şu saatten itibaren bu fiyatlanır demek zor ama ben en azından şunu söyleyebilirim. Bitcoin özelinde ve Litecoin özelinde bakacak olursak bir önceki yarılanmalarda ne olmuş? Kaç ay sonra, bir de şöyle bir şey var. İlla her şey kağıt üstünde değil. Madencinin blok ödülü yarılanacak. Yani adam artık yarı yarıya az Litecoin üretecek. Bu onun elektrik tüketimine, cihazlarının maliyetine kadar bir sürü şeyi etkileyecek. Biraz da o cepheden bakmak gerekiyor aslında fiyat tahmini yapabilmek için.
Şimdi diğer yanda altcoin'lerle ilgili sorular da geliyor. Sen duymuş biliyor musun? Electroneum hakkında düşüncen nedir? Hiç duydun.
Bir fikrim yok.
Peki Holo hakkındaki düşüncen Alp Bey üzerine çalıştı mı derler.
Onu şey yaptılar yine bir son zamanlarda son 1-2 haftadır biraz hacim arttı orada, bir yükseliş de oldu. Yani insanlar genelde onu şöyle yapıyor. Bir satoshi bile artsa orada bir %10'luk civarı bir kar olduğu için volatiliteden yararlanarak son 1-2 haftada aslında yatırımcılar oradan bayağı bir işlem yaptığına şahit oldum en azından yabancı borsalarda.
Binance Jersey neler getirir demiş.
Şimdi şöyle, Binance yeni bir borsa açtı.
Nedir bu? Evet.
Bu borsa açmasının sebebi, ondan da biraz bahsedelim. Kendi platformuna eklememesinin sebebi İngiltere'ye bağlı bir adada, Jersey adasında bir tane borsa açtı bunlar. Bunu yapmaları tamamen regülasyona tabi olarak bu borsada Euro ile İngiliz poundu ile işlem yapılabiliyor. Yani normal Binance'in kendisinde ne var? USDT var. Yani Tether var. İnsanlar onu bazıları dolarla işlem yapılıyor sanıyor. Aslında oradaki Tether.
Evet.
Bu yeni borsasında direkt burada fiyat para birimle, itibari para birimleriyle işlem yapılabildiği için, regüle olduğu için de zaten hani kimlik onayı falan olmadan işlem yapmanız mümkün değil. Bir kuruş bile oraya gönderip alamıyorsunuz.
Doğru.
Bunu insanlara heyecanlandıran kısmı ne oldu? Türkiye'ye de destek verdiği için ileride Türk lirasını da ekleyebilir ve biz buradan Türk lirasıyla oraya Swift yaparak ve oradaki paramızı Türk lirası olarak bankamıza çekebiliriz diye elbette bu imkan da sunulacaktır. Şu anda bile şey yapılabiliyor, yani buradan Swift'le para gönderilip işlem yapılma yavaş yavaş başlayacak.
Alp'cim, Mert Boz der ki Bitcoin için Bart bekleniyor mu der. Bart nedir? Hemen bir açıklama yapalım mı?
Ya Bart sanırım o grafikteki ani yükselme biraz böyle durup tekrar aşağı düşme, grafik özelinde bir şey o.
Ha, tamam.
Ya ona diyecek bir şey yok. Genelde şöyle oluyor.
Evet.
Genelde kısaca bahsetmek gerekirse çok ciddi bir şekilde hacimsiz bir ortamda, özellikle hacimsiz bir piyasada çok ciddi bir şekilde aniden alımlar olduğunda büyük ihtimal o ya manipülasyonla yapılmış oluyor ya bir tane Bitcoin balinası geliyor, ciddi bir şekilde alım yapıp Fiyatı belli bir seviyede tutmak için ufak ufak alımlara devam ediyor. Burada küçük yatırımcı girdiği anda da elindekinin tamamını satarak tam aslında ona biraz şey diyebiliriz. O grafiğe diyebiliriz onu.
Evet. Çok konularımız var. Hadi sorularınızı bekliyoruz. Bizim ST.com'da, Periskop, Twitter ve Facebook'tan kripto para uzmanı Alp Işık yanıtlıyor. Peki Alp, özellikle son günlerde şu soru da yine gündeme geldi. Kripto para borsaları ne kadar güvenli? Şimdi bir haberler çıktı da.
Evet, bayağı gündem yoğun.
İstersen biraz da paylaşır mısın?
<laughs>
Bütün borsalardaki kişisel bilgilerin bir hacker tarafından toplandığı yönde. Çünkü biz nedir? Borsada bir hesap açmak istediğin zaman kripto para borsasında kimlik nüfus cüzdanını önlü arkalı veriyorsun. Bütün kimlik bilgilerin orada yer alıyor.
Evet.
Değil mi?
Şimdi bu konuyu iki açıdan ele almak gerekiyor. Birincisi şu şekilde. İnternet üzerinde bir tane dosya satışa sunulmuş durumda. Bu dosyanın içerisinde yani milyonlarca kişinin e-maili ve şifresi bulunuyor. Ama tabii şu kişinin şu şifre şeklinde değil. Tamamen bunlar gigabaytlarca bir dosya. Bunları eşleştirmek için uğraşan kişiler var şu anda. Bu dosya internete nasıl sızdı? Şirketlerin hacklenmesiyle sızan bir dosya. Yani sizin kullandığınız bir tane şirket hacklendiğinde oradaki bilgileri sızdırdığında sizin de mail adresiniz büyük ihtimal değil, çok çok büyük ihtimal o dosyanın içerisine girmiş durumda. İnsanlara benim önerim şu olacak. Özellikle kripto para borsasında kullandığınız mailin mutlaka şifresini değiştirin. Birinci önlem bu. İkincisi, hala iki adımlı doğrulama kullanmıyorsanız bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Yani ya SMS ile olsun ya da Google Authenticator uygulamasıyla olsun ki ben SMS'i çok önermiyorum. Genelde banka girişleri SMS de kullanıyorum ama SMS çok rahat bir şekilde dinlenebilip taklit edilebilen bir teknoloji çünkü SMS'i çok rahat bir şekilde hackleyebiliyorlar. Google Authenticator uygulaması offline bir şekilde çift adımlı doğrulamayı hala kullanmayan varsa kripto para borsasında zaten hani şaşırmasın herhangi bir güvenlik açısından. Çünkü hani mailiniz, şifreniz her şey sızmış durumda. Evet. Bu genel olarak güvenlik açığıyla ilgili. İkinci şey, bu dosyaların içinde BTC diye klasörler, Bitcoin diye klasörler de sızmış. Büyük ihtimal insanların bilgisayarlarında bulunan Bitcoin diye klasör varsa bilgisayarınızda o da aslında bir güvenlik açığı. Şifresiz Bitcoin diye bir klasör açtınız. Bütün bilgileriniz onun içinde. Onun internete düşmesi de bu tip çalınmalarda tabii ciddi ön plana çıkıyor. Üçüncüsü bir başka konu. Kripto para borsalarındaki verdiğimiz kimliğimizin ön yüzü, arka yüzü, elimizde kağıt tutup günün tarihini yazıp selfie çekip bunlar KYC kapsamında isteniyor. Know Your Customer, müşterini tanı. Bu sadece kripto para borsalarında değil, herhangi bir borsada yatırım yapacağınızda şeylerin istediği, borsaların talep ettiği bir şey. Fakat sıkıntı şu. Şimdi bunların çalındığı ile ilgili bazı bilgiler var ve bu bilgilerin internette satışta olduğu ile ilgili bilgiler var. Ben şunu düşünüyorum. Kripto para borsaları sizden aldı ve diğer borsalar bu bilgileri ya şöyle tutmuyor. Sağ tık yeni klasör Alp, içine Alp'in kimlik fotoğrafları belgeleri, tamam bu Alp'in bilgileri. Bu şekilde tutulmuyor. Gönderdiğiniz bütün bilgiler kripto ile şifreleniyor.
Şifreliyor.
Bitcoin'in şifresini kırmak ne kadar zorsa o şifreleri de kırmak ya şifre de şey değil. Oradaki IT'de çalışan arkadaşın yazdığı şifre değil. Kriptolojik şifreleniyor. Şimdi siz bunu borsalardan çaldığınız anda aslında o kullanılamaz bir ham bilgi. Yani aslında yine de bir işe yaramıyor. Bu satışa sunulan işte şu borsalarda bulunan kimlikleri satışa sunduğum kişiyi ben şöyle tahmin ediyorum. Ya içeriden bir sızdırma olabilir, bu şifrelenmeden önceki orada çalışan bir kişilerin sızdırması olabilir. Ya da bir başka ihtimal şöyle, mesela en son ben de borsaya göndermek için kimlik bilgimi onayladığımda masa üstümde duruyordu.
Evet.
Benim bilgisayarımdan çalınan bir şey, ya da şey de işte bilgisayarımda benden çalınan bir şeyi sanki borsadan çalınmış gibi gösterip, çünkü öyle pazarla, mesela şöyle dese kimlik bilgileri satıyorum dese kimse ona inanmaz ama borsaların teker teker adını yazıp bu borsalarda kimlik çalındı derse adam aslında yalan da söylemiyor ama şey çaldığı yer farklı olduğu için bu şekilde pazarlıyor olabilir.
Masa üstünden, değil mi? Evet. Airdrop için kimlik onayı verenleri lütfen uyarın demiş. Bu arada bir yorumun olacak galiba.
Airdrop için şey, ya kimlik onayı şu şekilde aslında.
Evet, kimlik onayı.
Mesela ben onu YouTube kanalımda da anlatmıştım. Neden kimlik veriyoruz bu borsalar? Genelde şu için veriyor. Bazı borsalar ufak miktarlar için kimlik onayı istemiyor. Aslında bu kimlik onayı kripto paraları hani tamamen felsefesine ters. Ama şöyle bir şey var. Borsadaki o çift aşamalı doğrulamayı kaybettiğinizde, kendinizi borsanın yerine koyun. Two Factor Authenticator'ı kaybettiğinizde, şifrenizi unuttuğunuzda, mailinizi çaldırdığınızda adamlar sizden şunu istiyor.
Evet.
Sen diyor kimlik onayı yaparken böyle böyle yollamıştın, onu ver diyor.
Aynen. Doğru.
O işlem için tutuluyor.
O işlem için. Peki Ripple için hakkındaki bilginiz nedir? Ripple'a ilişkin yorumunuzu alabilir miyiz demiş Alp Bey.
Şu son zamanlarda şöyle söyleyeyim, Ripple'la ilgili yeni bir senaryo yaratabilecek bir şey yok. Sadece şöyle oldu. Türkiye'de bir tane banka şu an internet şubesinden girdiğinizde bizzat yukarıdaki para gönder kısmına girdiğinizde Ripple ile para gönderme buraya eklendi.
Hı hı.
Bu tabii herkes için hani bayağı ciddi bir gelişme. Ripple'daki en son hikaye oydu. Ben şundan bahsetmek istiyorum. Hep genelde Tron'la ilgili soru gelirdi. <laughs> Bu sefer hani ben derdim pek bir hikaye, bu sefer gelmedi.
Evet. Gelmedi.
Şöyle var, hani altcoin'lerde biraz o Tron öne çıktı. Bu BitTorrent üzerinde yaptıkları bir airdrop var. Yani BitTorrent üzerinden orada bir token dağıtacaklar.
Burada da hemen Tron derler.
Aynen, Tron'u zaten hep geldiği için söylüyorum. Ona biraz böyle bakarak gelmiştim gelmedi. Bu şey yapacak. Bazı borsalar, destekleyen borsalar bu açıklandı. Elinde Tron bakiyesi tutanların işte onda biri kadar sanıyorum. %10'u kadar civarı bir şey olacak. Yeni bu şekilde bir airdrop yapılacak. BitTorrent ağı üzerinde kullanılan bir token dağıtılacak ve bu şey bir kerelik değil, birkaç seneye yayılmış bir şekilde dağıtacak. Tron yatırımcısı ona baksın. Ellerinde bulundurdukları Tron'un bir miktarı kadar çünkü ekstradan bir coin kazanacaklar. En azından hani onu değerlendirmek isteyen yatırımcı bakabilir.
Bu arada özellikle kripto para borsaları, blockchain teknolojisine ilgi duyanları 20 Şubat'ta davet edelim mi?
Evet.
Haliç Kongre Merkezi'nde uluslararası bir etkinlik var. Peki bu etkinliklere kimler katılıyor? Ben duyunca hakikaten yani...
Şimdi şöyle, aynen ben biraz onu biraz Twitter'da falan da şey yaptım. Tim Draper olsun, Tom Lee olsun gerçekten çok önemli isimler geliyor. Bu şey bir de 2019'da hani sadece Dünyada değil, Türkiye'de değil, global çapta yapılacak en büyük blockchain etkinliği. Ben şey dedim, hani gelip gelemeyen arkadaşlar olabilir, başka şehirde olabilir, gelmek istemeyen olabilir. En azından hani blockchain ile ilgili İstanbul'da bu kadar böyle 5000 kişilik katılacak bir konferans oldu mu insanlar buna ilgi gösterebilir.
Bir de katılımcılar uluslararası cephede olunca
Tabii aynen çok önemli kişiler olduğu için hani gelirse arkadaşlar tanışırız, konuşuruz.
20 Şubat'ta Haliç Kongre Merkezi'nde.
<laughs>
Peki diğer yanda kripto para borsaları ve Bitcoin özelinde sizce Alp Bey dip gözüktü mü? Biz burada yatırım çerçevesinde vermiyoruz ama genel itibariyle 2019'u bu çerçevede nasıl değerlendirirsin?
Ya bir tane grafik vardı çok güzel. 2010 Bitcoin fiyatını hep all time high, bütün bugüne kadarki en yüksek fiyatı üzerinden bakıldı. Birisi onu terse çevirmişti Reddit'te. En düşük fiyat üzerinden bakalım diye. 2008'de kaçtı, 2009'da, 2010'da kaçtı. Ya ben onu aslında çok doğru buldum. En yüksek fiyatıyla karşılaştırmak yerine seneler bazında en düşük fiyatına bakmak gerekir. Şu an 2019 bildiğimiz gibi beklenen gelişme Bakkt, ETF, bu ikinci yarısında blok yarılanmalar konuşulacak.
Evet.
Henüz şu anda fiyatı o şekilde etkileyen bir haber akışı olmadı. Ama işte kripto paralarda da belli olmuyor. Aniden gelen bir gelişmeyle birlikte çok ciddi sert tepkiler verebiliyor. Beklenilen haberler bunlar. Yani ben de sadece o şekilde takip ediyorum diyebilirim.
Peki Binance borsası Digibyte'ı neden listelemiyor demiş.
Binance'in CEO'suna <laughs> Twitter'dan yazmak lazım.
Merkez. <laughs> Evet. Merkezi olmayanın değeri nasıl belirlenir peki demiş bir takipçimiz.
Şimdi merkezi olmayanı şu şekilde diyeyim. Aslında bir tane daha konu ekleyecektim buraya. Bu az önce kimlik bilgilerimizi KYC ile tutuyoruz. Bu borsalardan hacklenme tehlikesiyle karşı karşıya. Mesela şu an en çok konuşulan konu şu. Merkezi olmayan bu şekilde KYC sunabilen bir şirket olacak mı? Yani bir blockchain yapısı, şirket demeyeyim de onu, bir blockchain yapısı aslında bütün bu sorunları çözecektir. Yani şu anda ne yapıyoruz? Kimliklerimizi birilerine emanet ediyoruz. İkametgahımızı birilerine, faturamızı birine emanet ediyoruz. Bunun yerine bunlar decentralized bir şekilde blockchain üzerinde tutulsa emin olun bunu coin'e, token'a benzetmek yerine bunun değeri çok çok ciddi bir değeri olur. Bütün finans piyasası, mesela şöyle söyleyelim, yeni birisi kripto para borsası açtığında ya şöyle hepimiz bütün borsalara tek tek yollamak yerine bunların hepsini şifreli bir şekilde blockchain'de tuttuğumuzda, merkezi olmayan bu blockchain'de tuttuğumuzda yeni bir borsaya kayıt olurken sadece oradaki bilgilerimizi kullanmasına izin verdiğimizde bu sorun tamamen çözülecektir ama bu çözülmesi biraz zor bir problem. Bakalım.
Şimdi tarihler olarak yeniden hatırlayalım. 27 Şubat'ta Ethereum'un fork var ve 8...
Şimdi aynen o şu şeyi tarih 7 milyon 280 bininci blok teoride 27 Şubat 1-2 gün oynayabilir.
Lütfen buyur. Onu takvimimize kaydedelim.
Ya blok numarasını ben o yüzden söylüyorum. Birinci tarih bu.
Tabii.
İkinci tarih yine aynı şekilde 8 Ağustos Litecoin'in blok ödülü yarılanması.
8 Ağustos
Üçüncüsü de zaten 2020'ye kalıyor. Yani Bitcoin blok ödülü 2020'de.
2020'ye mi kalacak özellikle?
2020'de evet, kesinlikle 2020'de.
2020'de olacak diyorsun. Peki Ethereum'daki değişiklikleri nasıl değerlendirirsiniz demiş. Şu an yeni açtı sanırım Doktor Nickname'li bir takipçi.
Şimdi şöyle, şu an şöyle güzel bir soru aslında.
Nasıl Litecoin'de blok ödülü yarılanıyorsa Ethereum'da da blok ödülü 3'ten 2'ye düşüyor. Aslında Ethereum'daki gelişme, Ethereum'un Litecoin'den çok daha komünitesinin yüksek olduğunu, fazla olduğunu düşünürsek aslında Ethereum'daki gelişme Litecoin'den belki çok daha önemli. Çünkü şöyle, hem blok ödülünün azalması var hem de Ethereum'da hani yaklaşık bir senedir programlarda bunu söylüyoruz. Proof of Work'ten bu madencilerin ekran kartlarıyla bir şeyler üretmeye, Ethereum üretmeye, kazmaya çalışmasından ziyade Proof of Stake'e, cüzdanda duran Ethereum üzerinden bu şekilde madenciliğin yapmasına geçiş sürecindeki en önemli kilit güncellemelerden biri. Aslında bunu belki birazcık o güvenlik sebebiyle ertelendi. Fakat ertelenmese de hani çok ciddi bir güvenlik şeyi değildi o. Hani bazı koşulların oluşmasıyla oluşabilecek bir hack durumuydu. Ama bu sefer şey yapmak istemediler. En son o Ethereum baştaki yaşadığı DAO hackinden ve Ethereum Classic'in çıkmasından dolayı bu sefer işi biraz sağlama almak istediler.
Evet.
O yüzden ertelendi.
Peki Alp'cim, son soru, 28 Şubat'ta SEC kararı vardı, hatırlatmış takipçimiz.
Valla şu an Amerikan hükümetinin hani oradaki durumları düşünürsek o SEC kararı ne olur ne biter, hani o doğru diyor aslında, hani Şubat olarak onu da koymamız lazımdı ama hem Bakkt için hem SEC için şu an o kararın, yani Bakkt'ı belki ertelenmesi o SEC'ten çıkan izinlere bağlı olacak diye belki onunla ilgisi olabilir.
Evet.
Ama o kararlar şu an çok zor ya hükümetten dolayı.
Evet, bu tarihleri takip ediyor olacağız.
Evet, şu an genel olarak ben teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Ağzına emeğine sağlık diyelim. Bugün kripto para uzmanı Alp Işık konuğumuzdu. Perşembe günü yine aynı saatte birlikte oluncaya dek hoşça kalın.